Toryum, Engin Arık, ASELSAN mühendisleri ve emperyalizmin karanlık oyunları. Dünya sahnesinde enerji savaşları tüm hızıyla devam ediyor. Geçmişte petrol ve doğalgaz için savaşlar çıkarken artık yeni nesil enerji kaynakları küresel güçlerin iştahını kabartıyor. İşte tam bu noktada Çin'den gelen bir haber enerji dengelerini değiştirecek türden. İç Moğolistan'da tahmini bir milyon tonluk devasa bir toryum rezervi keşfedildi. Ancak bu keşif sadece Çin'in geleceğini mi şekillendirecek, yoksa tüm dünya düzenini mi değiştirecek? Ve en önemlisi, Türkiye bu oyunun neresinde?
Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede elli tane, elli ton toryumla karşılayabilir. Buna mukabil yani bir ton toryumu e, enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle e, bir milyon ton petrolün enerjisi eşdeğer. İnşallah bu kuracağımız e, Türk Hızlandırıcı Merkezi'nde de bir proton hızlandırıcısı düşünülüyor. Bu da ileride belki bir e, prototip e, toryum nükleer santrali yapmamız için ön çalışmalara e, olanak sağlar.
Toryum geleceğin yakıtı mı? Toryum uzun yıllardır bilim dünyasının üzerinde durduğu ve özellikle uranyuma kıyasla çok daha güvenli, verimli ve çevreci bir alternatif olarak değerlendirilen bir element. Daha düşük radyoaktif atık üretmesi ve yakıt olarak kullanımının çok daha sürdürülebilir olması nedeniyle birçok bilim insanı tarafından geleceğin enerji kaynağı olarak görülüyor. Çin yıllardır toryum bazlı erimiş tuz reaktörleri üzerine çalışıyor ve bu alanda liderliği ele geçirmeye hazırlanıyor. Eğer başarılı olursa dünya enerji haritası köklü bir değişime uğrayacak. Fosil yakıtların tahtı sarsılacak, enerji bağımlılıkları yeniden şekillenecek ve küresel güç dengeleri alt üst olacak. Ama burada bir soru işareti var. Türkiye. Türkiye toryum açısından son derece zengin bir ülke. Peki neden bu potansiyel değerlendirilmiyor? Kim ya da kimler Türkiye'nin enerji bağımsızlığını engelliyor? İşte bu noktada akıllara gelen ilk isimlerden biri Profesör Doktor Engin Arık. Engin Arık, ölümü tesadüf mü yoksa bir suikast mı? Engin Arık, Türkiye'nin toryum potansiyeline dikkat çeken ve bu alanda çığır açabilecek çalışmalara öncülük eden bir bilim insanıydı. Eğer bugün Engin Arık'ın projeleri hayata geçirilmiş olsaydı, belki de Türkiye enerjide bağımsız bir güç olabilirdi. Ancak otuz Kasım iki bin yedide Isparta'da yaşanan uçak kazası bu hayalleri suya düşürdü. Kazada sadece Engin Arık değil, onunla birlikte çalışan bilim insanları da hayatını kaybetti. Kaza mıydı, suikast mı? Resmi açıklamalar teknik bir arıza diyor. Ancak bu kazanın ardında büyük çıkar savaşları olduğuna inananlar hiç de az değil.
Öyle ya, tarih boyunca enerji kaynaklarına dair büyük keşifler ve projeler hep birilerinin hedefinde olmuştur. Petrol uğruna ülkeler işgal edildi. Doğalgaz hatları için devletler birbirine girdi. Peki ya toryum? Eğer bu element gerçekten dünya enerji düzenini değiştirebilecek güçteyse ona sahip olmak isteyenler neden Türkiye'nin bu alanda ilerlemesini istesin ki? ASELSAN mühendisleri, peş peşe gelen şüpheli ölümler. Türkiye'nin bağımsızlık yolundaki en büyük atılımlarından biri de savunma sanayisinde yapılan çalışmalar oldu. Ancak ne zamanki kritik projeler geliştiren mühendisler öne çıkmaya başladı, işte o zaman peş peşe gelen şüpheli ölümler gündemi sarsmaya başladı. iki bin altıdan bu yana Aselsan'da çalışan birçok mühendis intihar süsü verilmiş ölümlerle hayata veda etti. Kimisi kendi silahıyla vurulmuş, kimisi boğazı kesilmiş, kimisi yüksekten düşerek can vermişti. Hepsinin ortak noktası neydi? Kritik projelerde çalışıyor olmaları. Bir ülkenin en parlak beyinleri birer birer ortadan kaldırılıyorsa burada yalnızca teknik ya da ekonomik sebepler aramak yetersiz kalır. Daha büyük güçlerin devreye girdiği çok açık. Peki Türkiye'nin bilim insanları ve mühendisleri neden hep böyle bir kaderle karşılaşıyor? Enerji savaşları, Türkiye'nin geleceği ne olacak? Bugün dünya sadece petrol ve doğalgaz için savaşmıyor. Yeni nesil enerji kaynakları da büyük bir güç mücadelesinin ortasında. Çin'in toryum hamlesi bu savaşın yeni bir aşamaya geçtiğini gösteriyor. Türkiye'de toryum zengini bir ülke. Ama neden bu kaynak hala atıl durumda? Neden Engin Arık'ın yıllar önce altını çizdiği projeler bir türlü hayata geçirilmedi? Sorular çok. Cevaplar ise ya karanlıkta bırakılıyor ya da üzeri örtülmeye çalışılıyor. Sonuç: Türkiye oyunun neresinde? Savunma sanayisi gelişiyor ama bu gelişmeler gerçekten Türkiye'nin bağımsızlığını mı sağlıyor? Yoksa belirli aileleri ve sermaye gruplarını mı zenginleştiriyor? Bilim insanları şüpheli kazalarla hayata veda ediyor. Peki gerçekten bu sadece bir tesadüf mü? Türkiye bilime ve teknolojiye gereken önemi vermeden gerçek anlamda bağımsız olabilir mi? Gelecek enerjiye ve bilim insanlarına sahip çıkan ülkelerin olacak. Tarih boyunca nice bilim insanı yok edildi. Nice proje sabote edildi. Bugün yaşananların kökeni geçmişin derin gölgelerinde saklı ve Türkiye o gölgelerden çıkmadan tam anlamıyla bağımsız olamaz. Bu video serimizde Türkiye'nin bilimsel potansiyelini, bağımsızlık mücadelesini ve küresel güçlerin üzerimizde oynadığı oyunları irdelemeye devam edeceğiz. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Unutmayın, bilgi güçtür ve ancak bilinçli bir toplum geleceğe yön verebilir.